Merhaba arkadaşlar. Bugün Tipeez İnceleme'de çok eski zamanlardan gelen bir misafirimiz var. Transformers Grimlock bizlerle birlikte olacak. Peki Grimlock kim mi? Evet, Grimlock karşınızda. Ee, görmüş olduğunuz gibi oldukça devasa bir arkadaşımız. Ee, ekrana bile sığmakta zorlanıyor gördüğüm kadarıyla. Çünkü elli santimetreye kadar büyüyebilen bir dinobot kendisi. Peki dinobot nedir? Transformers evrenini bilmeyenler için biraz anlatalım. Dinobotlar aslında Autobot ve Decepticon arasındaki ara bir ırk Transformers dünyasında. Bu Autobot dediğimiz, yani araca dönüşen robotlar, yani aslında herkesin çok iyi bildiği Optimus Prime'ın da içinde bulunduğu bir ırk. Bu iyi ırk olarak biliriz bunu Transformers dünyası içinde. Decepticonlarsa kötü, yani silaha dönüşen robotlardır. Bunlar Dinobotlar, bu iki ırkın arasında ve iki ırkın kullanabildiği dinozora dönüşen robotlar. Ve işte bu Dinobotların lideri kendisi. Kutunun arkasında görebiliyor musunuz bilmiyorum ama e, özelliklerinden biraz bahsetmiş. Gözlerinden ışık çıkartabildiğinden, e, ağzından ses çıkartabildiğinden, e, diğer Transformers figürlerini yerleştirebileceğiniz bir haznesi olduğundan ve e, farklı bir dönüşüm mekanizmasından bahsetmiş. Bu dönüşüm mekanizması gerçekten çok ilginç çünkü önceki Transformers figürlerinde e, robota dönüştürmek için oldukça çaba sarf etmeniz gerekiyordu. Şu parçayı alayım, buraya takayım, bunu çevireyim falan diye uğraşma derdiniz yok. Çünkü burada tek bir hareketle, aslında dördüncü Transformers filmini izleyenler de bilir, çok seri bir şekilde e, robota dönüştürebiliyoruz Grimlock'ımızı. Kutunun üzerinden bence yeterince konuştuk. Biraz kutumuzu açıp Dinobotumuzla yüz yüze kalalım ki daha detaylı inceleyebilelim. Evet, Grimlock'ımızı kutudan çıkardık ve e, iki parçası demonte olarak geliyor ve bu da normaldir çünkü devasa bir arkadaş olduğu için kendisi kutuya sığdırmakta zorlanmış olabilirler. Olsun, e, biz takalım ve aynı zamanda biraz da yakından incelemiş oluruz. Öncelikle kuyruktan başlayalım. Bakın e, kuyruğun ucunda şöyle iki parça plastik çıkıntı var. E, onları hemen bu arkasında bulunan yuvaya yerleştiriyoruz. Yalnız biraz sert bir plastikten yapılmış olduğu için azıcık ısrarcı olmanız iyi olacaktır. Öyle çok da basit bir şekilde takılmıyor. Bu da aslında Grimlock'ımızın ne kadar sağlam bir figür olduğunu gösteriyor. Çünkü Kalın ve sert bir plastikten yapmışlar. Kuyruğumuzu monte ettik. Şimdi bacak daha kolay olsa gerek. Çünkü hemen bu bacağın olması gereken yerde bir ray sistemi var ve bacağın üstünde de zaten bunun karşısında duracak olan bölge var. Hemen bunu buraya bastırıyoruz. Hatta şöyle bacağı koyup Grimlock'ı bacağın üstüne bastırdığımız zaman şu çıt sesini duyduğumuzda bacak yerine yerleşiyor. Ee, eksik olan bir şey daha var. Grimlock'ımızın silahı. Şu gördüğünüz sarı fantastik kılıç. Ee, Grimlock dinozor, yani dinobot modundayken kuyruğa denk gelecek. Şimdi bunu nasıl takacağız? Şurada e, kılıcın zaten simetrik bir kılıç değil gördüğünüz gibi. Şu tarafında e, bir çıkıntısı var ve e, onu kuyruğun alt tarafında bulunan bölgeye, yuvasına yerleştireceğiz kolay bir biçimde. Evet. Tamamdır. Şimdi Grimlock'ımız artık ihtişamlı bir şekilde silahı da kuyruğuna yerleşmiş ve sarı sivri tarafı uca gelecek şekilde kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi şöyle size de döndüreyim. Gerçekten dev bir yaratık. Yani şimdiye kadarki Transformers figürlerine pek benzemiyor. E, bu tabi bunun aslında gerçek e, dinozorlarla ilgili arkadaşlar da bilirler. T-Rex diye bir dinozor vardır. Bu aslında dönüştüğü, robotun dönüştüğü e, hali T-Rex'tir. Yani T-Rex'in dinobot halidir. O yüzden de T-Rex de dinozorlar dünyasının en devasa, en korkutucu yaratığı olduğu için Grimlock da aynı şekilde tasarlanmış ve e, tabii e, bu dinobotların da lideri bu şekilde. Şimdi hemen biraz inceleyelim. Aslında çok fazla şey var, küçük parçalar. Yani ben de hepsini ezberimde tutamayabilirim. Çünkü e, her dokunduğunuz yerden bir şey çıkabiliyor. Mesela örnek olarak e, önce hangi bölümlerin hareketli olduğundan bahsedeyim. Kuyruğu doğal olarak böyle aşağı yukarı oynatabiliyorsunuz. E, bacaklara bakıyorum. Bacaklarda görünen bir hareket yok. Demek ki o sağlam ve kalın bacakları var zaten. E, bu devasa arkadaşı taşıyabilmesi için hareketsiz bırakmışlar. Burada e, çenesini oynatabiliyoruz. Ve bu e, farkındaysanız şöyle yana doğru açılıyor. Bu şimdi az sonra dönüşüm halindeyken daha rahat görebileceğiz bunu. Ee, başka neden bahsedebilirim? Burada yalnız başına kalan bir Optimus Prime'ımız var. Biliyorsunuz Optimus Prime da Autobotların lideridir. Bu araca dönüşen robotların lideridir. Hatta en ünlü Transformers'tır. Bu figürü tabi aslında Dinobot'un yanında çok da esamesi okunmaz kendisinin. Boylarını karşılaştırdığımız zaman Dinobot'un ne kadar e, yıkıcı ve yiyici bir yaratık olduğunu görebilirsiniz. Ama Başta bahsetmiştim. E, Transformers'lar Dinobotları kullanabiliyorlar. Nasıl kullanabiliyorlar? Şimdi şöyle. Araç olarak kullanabiliyorlar. E, bu Transformers figürlerinden belki sizde de vardır. E, bu Autobot olabilir, Decepticon olabilir. Hiç fark etmez. Bunların ayaklarında, bakın şuradan görebilirsiniz. Ayaklarının altında metal e, diskler vardır yapışmış bir şekilde. Bunlar manyetik bir e, alan oluşturuyor ve bakın Dinobot'umuzun, Grimlock'ımızın üstünü açtığımız zaman e, bir bölme var. Buraya figürünüzü yerleştirdiğinizde, yani biz Optimus Prime'i yerleştireceğiz. Bakalım ne olacak, hep beraber görelim. Gördüğünüz gibi silahlar çıktı. Evet, silahlarımızı nasıl aktive edebileceğimizi gördük. Şimdi isterseniz bir süreliğine Optimus Prime'i kenara alalım. Çünkü daha görmemiz gereken oldukça e, özellik var. E, tabii bu şimdi silahlarımızı da yerine takalım geriye. Tasarımı detaylı, ince bir işçiliğe sahip ve o yüzden de arada gözden kaçırabileceğimiz şeyler olabiliyor. O yüzden birlikte incelememiz her zaman daha iyi olur. Mesela burada e, az önce Optimus Prime'ı yerleştirdiğim haznenin arka tarafında bir buton mevcut. Bunu arkaya, ortaya ve öne gelecek şekilde üç farklı modda ayarlayabiliyoruz. Ortadayken zaten kapalı demek, herhangi bir fonksiyonu yok. Mesela bunu geriye aldığım zaman e, şöyle bir özelliği aktive edebiliriz. Ön dişlerini şöyle size doğru yaklaştırayım. Ön dişlerine dokunduğumuz zaman bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi turuncu bir ışık çıkartıp gözlerinden kısa bir kükreme gerçekleştiriyor. Aynı şekilde öne aldığımız zaman bu butonumuzu yine aynı sesi çıkartıyor fakat kırmızı bir ışık çıkartıyor. Bu ışık, e, renk ve ses farklılıkları aslında şimdi elimizde Optimus Prime var ama e, diğer Decepticonlar ya da Autobotların diğer figürleriyle de farklı şekilde aktive olabiliyorlar. Yani buraya yerleştirdiğiniz Optimus Prime değil de e, Decepticonlardan bir figür olsaydı gözlerinden farklı bir renk ışık çıkartacak ya da silahları dışarı çıktığında farklı sesler çıkartabilecekti. E, şimdi mesela yine butonumuz öndeyken başka bir şey daha deneyelim. Nedir? Şu üstte gördüğünüz bir kol var. Aslında bu kol zaten bu e, Grimlock'ımızın böyle en önemli özelliklerini aktive etmemizi sağlıyor. Bu kolun altında şöyle zaten tuttuğunuz zaman hemen altta orta parmağınızın oraya gelecek bir buton var. O butona basıp Grimlock'ımızı hafifçe aşağı indirelim ve olacakları hep beraber izleyelim.
Gördüğünüz gibi Grimlock'ımız e, ağzını açıp aşağı doğru korkutucu bir kükreme gerçekleştiriyor. Bu özelliklerinden bir tanesi. Aynı şekilde yine butonumuzu geriye doğru çekip hatta şöyle önüne de bir Transformers figürü koyup onu korkutmak için bu özelliği kullanabiliriz. Şimdi bunu burada aşağıda tuttuğunuz zaman sürekli olarak kükremeye devam ediyor. O yüzden tekrar butona basıp yukarı çekerseniz bir çıt sesi duyacaksınız. O çıt sesini duyduğunuz anda tekrar eski formuna geri dönecektir Dinobotumuz. Ve tabii kükremeye devam ediyor. Burada yine o kükremenin şekillerini buradaki butonumuzdan ayarlayabiliriz. Şimdi asıl geldik herkesin merak ettiği dönüşüm özelliğine. Yani e, bir Transformers'ta olması gereken şey, hani araçtan robota, e, robottan silaha, dinozordan robota gibi dönüşümler gerçekleştiren Transformers'ların e, robota dönüşmesi anına tanık olacağız hep beraber. Şimdi burada aslında Grimlock'ın zaten, yani bu elimizdeki figürün en önemli özelliği de bu. Dördüncü Transformers filmini izleyenler bilir. Orada da çok seri ve e, oldukça ihtişamlı bir dönüşümü vardır. Bu dönüşümün aynısını ilk defa bir Transformers figüründe görebileceğiz. Aynı hızda, aynı serilikte. Nasıl? Yine bu kolu tutuyoruz. Üstte sırtında bulunan kolu ve butona basıp bu sefer aşağı değil yukarı doğru çekmemiz gerekiyor ki robota olan dönüşümü görebilelim. Hep beraber tuttum, düğmeye bastım. O zaman zaten bir hafif bir boşa alıyor kendisini. Geriye doğru hızla çektiğim zaman ve korkutucu bir sesle beraber robota dönüşmüş durumda. Gördüğünüz gibi Grimlock'ımız artık bir robot. Şöyle göstereyim. Artık ekrana sığmakta da zorluk çekiyor. Çünkü elli santimin üstüne çıktı. Ve ayrıca e, beni de sevmedi galiba. Kükreyip duruyor sürekli bana. O zaman ben hemen bunun e, bir özelliğini daha size göstereyim. Dinobot halindeyken bir kuyruğu vardı gördüğünüz gibi ve oraya bir silah yerleştirmiştik. Şu sarı parlak kılıcı yerleştirmiştik. Bunu artık oradan çıkartıp Grimlock'ımızın eline yerleştirebiliriz şu şekilde. Evet, bu sayede eskisinden çok daha ürkütücü oldu. Bu haliyle de tabii bazı sesler çıkarmasını, ışıklar çıkarmasını sağlayabiliyoruz. Şu yine dişlerin yukarıda kalan bölümünde yine bir aktive edebileceğimiz butonumuz var. Direkt olarak ona bastığımızda Kafasının üstünden ve gözlerinden ışıklar çıkartıp e, standart seslerini çıkartabiliyor. E, ses bankası da e, fena sayılmaz. Yani bakın her harekette farklı bir ses çıkartıyor. Sürekli aynı sesi çıkartmıyor. E, bu haliyle oldukça bence güzel bir figür olarak odanızın bir köşesinde, e, evinizin bir köşesinde durabilir. Arkadaşlarınızı ürkütmek isterseniz e, bu görkemli haliyle, ihtişamlı haliyle oldukça başarılı olursunuz. Evet arkadaşlar, bugün Tipeez incelemede Transformers Grimlock bizlerleydi. Devasa cüssesiyle gerçekten ekranımızın çoğunu kapladı ve bundan sonra da ofisimizin büyük bir alanını kaplayacak ve ilgileri üzerine çekeceğinden eminiz. E, toparlamak gerekirse e, tasarımını biz çok sevdik. Hani e, büyük, gerçekten başta söylediğim gibi elli santime ulaşan bir büyüklüğü var ve figür olarak hani hiç dokunmasak oynamasak bile çok hoş bir görüntüsü var. Ha, ayrıca e, çıkardığı görüntüler ve sesler, yani gözlerinden ağzından çıkardığı ışıklar ve ayrıca şu çıkardığı çu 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 sesleri gerçekten bir robotla e, iletişim halinde olduğumuzu bize hissettiriyor. Bakın tekrar dinleyelim isterseniz. İşte dönüşürken çıkardığı bu ses, özellikle benim en sevdiğim ses bu. Ee, o filmi izleyenler de, dördüncü Transformers filmini izleyenler de zaten daha iyi bilecektir. Ee, bu sesleri filmdekilerin çok muadili bir şekilde yapmışlar. Tamam oğlum. Ee, ve tabii ki bu dönüşüm özelliği oldukça e, hızlı, seri bir şekilde dönüşmesi daha önceki Transformers figürlerinde karşılaştığımız bir şey değil. O yüzden de aslında e, kendi içinde bir devrim yaratmış durumda. Tek kolla hızlı bir şekilde dönüşebilmesi. Evet arkadaşlar, e, aşağıda adreslerimiz var zaten, her zamanki gibi biliyorsunuz bize nereden ulaşacağınızı. Ama sorularınız, yorumlarınız olursa Grimlock'la ilgili e, videonun altına yorumlarınızı alabiliriz ve sorularınızı cevaplamaya çalışırız elimizden geldiğince. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi eğlenceler. Görüşmek üzere. <laughs>